Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel renklerimin hepsiyle birlikte size güzel sıralı bir oya modeli göstereceğim. İplerimin numarası böyle, ikisi de altın başak. Yazmam Payidar marka. Ee, ben şöyle oyama biraz başladım. yirmi bir numarada tığ kullanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bulayım tığımı da göstereyim size, bakın. Oyamın da çimenine başladım. Şöyle bir çimenimiz olacak. Hemen çimenimin yapımından bir miktar gösterip oyamın üst kısmına geçmek istiyorum. Zaten çok kolay olacak. Evet, şimdi öncelikle tarif edeceğim. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz. Tığıma üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Tığlamalarım iki zincirle. Üçüncü tığ battısına girdim. iki, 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 iki alarak çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanıma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkardım. Bir defa doladım, trabzanıma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkardım. Baştaki zincirle beraber üç tane trabzanım olmuş oldu. üç zincir çektim, bir defa doladım. Üçlü trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Şimdi yedi tane üçlü trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yaptım. Şimdi bir sonraki tığ battısına kapatıyoruz. Bakın aynısına değil, bir sonrakine battım, kapattım, bir zincir. Bir tane daha göstereyim. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığıma üç defa doladım. bir, bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, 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 iki alarak çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım, trabzanıma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. üç tane trabzanım olduktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şimdi yedi tane üçlü trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım.
üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane üçlü trabzan yaptım. Hemen bir sonraki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir sonrakine arkadaşlar bir zincir çekip bu şekilde e, çimenimize devam ediyoruz. Ben şöyle size çime, çimenlerimi göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde çimenlerimizi ilerletiyoruz. Evet, renkli ipimi aldım. Şimdi oyamızın üst kısmını yapacağız. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi e, buradaki boşluğuma giriyorum. İki zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Aynı yere girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak çıktım. İki defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki trabzanımın arasından girip kapatıyorum. Kalan kısma da e, dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Beşinciyi aynı yere, yuvaya kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi araya e, uygun bir örümcek çekeceğim. Bakacağım şimdi örümceğim iyi mi değil mi diye. Şöyle bir bir tane örümcek yaptım. Baktım. Ee, birazcık bir tık büyük sanki. Onu böyle birazcık daha küçük yapmalıyım. Evet, bu daha iyi. Araya örümcek yaptım. Bir sonraki boşluğa geçtim. İki zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvaya yapıyorum, kapatıyorum, bir zincir. Tekrardan aynı boylarda bir tane örümcek yapıyorum.
Örümceğinizi artık şu kendi aranıza göre ayarlayacaksınız. Bir sonraki boşluğa giriyorum, kapatıyorum. iki zincir, bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma da dört tane sık iğne yapıyorum. Beşinciyi yuvama girdim, kapattım. Bir, bir zincir, bir tane daha örümcek. Bu şekilde devam ediyor oyamız. Bakın şöyle göstereyim size. Ben şimdi diğerlerini de tamamlayıp öyle göstermek istiyorum. Bu sefer ütülemeyeceğim <laughs> çünkü gayet düzgün zaten oya. Oyamızın bitmişi bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok kolay ve çok kısa sürede anlattığım modellerden bir tanesi oldu. Ve oyam şu an ütüsüz, ütüsüz hali bile çok güzel. E, günlük ya da hediyelik yapmak isterseniz bu modeli size tavsiye ederim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.